Volkan Demirel atarsa Fenerbahçe finalde. Ama Volkan Babacan var kalede.
Ulan şimdi seni yedim hergele.
Volkan Demirel topun üzerine geldi, vurdu dışarıya. Volkan Demirel çok kötü vurdu, dışarıya yolladı. Melo'dan Sabri'ye doğru. Sabri vuracak, öyle de yaptı ama kötü vurdu, out.
Ya Galatasaray seyirci manyak ya. Ya her maç ben burada dünya küfür böyle falan. Niye? Tamam mı? Başka topçu yok mu? Niye bana küfür?
Ortayı yaptı.
Yolda bir herife rastladım, işte beni bu hale soktu.
Offside beklentisi var. Şimdi gol pozisyonu Çağlar.
Ha?
Çağlar aşırttı.
Dalaştırma ayol, senin dayak yediğin tarihi yazılı değil.
Çağlar.
Ne dayağı Sevda? Bu herif şeytanın teki, hep ayağıma dolaştı. Ama o herifi İstanbul kazan, ben kepçe arayıp bulacağım. Kırılmadık yerini bırakmayacağım. İki bacağını böyle kağıt!
Bok yırtarsın.
Döndü. Ahmet Bahar'ın şutu Sefe'yi geçemiyor Ahmet Bahar. Bu arada Parma hücumu. Karamo top dışarıda.
Burak Yılmaz kenara geliyor.
Rüştü yer alanın ortalarında çok riskli. Çok riskli Rüştü'nün müdahalesi ve sarı kart Rüştü'ye. Kieran Dyer, sevgili seyirciler. İngiltere milli takımında yerde kalan isim. Rüştü sarı kartı görüyor.
Duman oldum. Yaktı beni o hergile. Ah ah. O hergeleye rastladım rastlayalı, kendime bir türlü gelemedim. Ama bir elime geçsin, o hergele yok mu o hergele? O hergelenin kafasını böyle bir yumrukta çürük yumurta ezer gibi ezeceğim.
Ziya, Ziya gole gidiyor. Ziya geçti kaleciyi. Kale boş. Ümran açıldı top ve dışarıya inanılmaz.
C'est d'être champion. Et c'est magnifique.
Ersin Üskün.
Teşekkür ediyoruz. Soru yok mu arkadaşlar? Teşekkür ederiz.
Döndü Sabri.